Bu sadece bir yangın değil. Bu memleketimin ciğerlerinin yandığı an. Seferihisar alevlere teslim oldu. Doğankent'te 30 ev küle döndü. Orhanlı'da ormanlar yandı, hayvanlar kaçtı, sessizlik kaldı. Kavakdere ve Ürkmez'de evler alev aldı. Yangın durmadı. Önüne gelen evi, ağacı ve doğada yaşayan canlıyı teslim aldı. Ve neyse ki dün itibariyle bitti. Alevler sadece ağaçları değil, insanların umutlarını da yuttu. Şu ana kadar rüzgarın da etkisiyle 12 bin futbol sahası büyüklüğünde alan yandı Seferihisar'da. Maalesef itfaiyeciler, ormancılar ve belediyeler elinden geleni yapsalar da alanın dağlık olması manevra kabiliyetini çok düşürdü. Bazı köylerde sabaha karşı herkes sokağa döküldü. Kimi traktörle, kimi elleriyle alevlere karşı koymaya çalıştı. İtfaiye, orman ekipleri, gönüllüler, herkes tek yürek oldu ama yangın çok büyüktü. Yangının çıkış nedeni henüz netleşmedi. Ama ne olursa olsun bu görüntüler hepimize bir şey söylüyor. Doğaya karşı duyarsız kalırsan bir gün her şeyin yanabilir. Lütfen arabalardan sigaralarınızı rastgele atmayın. Çöplerinizi ve özellikle cam atıklarınızı bırakmayın. Deodorant ya da çakmak gibi sıcakta patlama ihtimali olan eşyaları güneşte bırakmayın. Lütfen bu videoyu birinin görmesi için paylaşın. Bir kişi daha duysun. Bir kişi daha bilinçlensin. Bu yangınlar kader değil. İhmale, dikkatsizliğe, umursamazlığa birlikte dur diyebiliriz. Doğankent için, Orhanlı için, Kavakdere, Ürkmez ve Ömür Beldesi için birlik olalım. Çünkü memleketim Seferihisar yandı ve bir daha güzel ülkemin hiçbir yeşiline kara dumanlar değmesin.